<coughs> Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Şimdi hard modda ben bitirdiğime göre. Yok, bitirmedim lan ben bunu. Böyle devam. Çok güzel lan bu. Hayalet mayalet var. İskelet var. Hepsi bir anda çıkıyor. Epey güzel oluyor. Hadi bakalım. Oturamıyorum ya. Alta oturdum. Şimdi bakalım ya. Aa, kitap. Kitap burada direkt. Ver ver ver. Ver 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 ver. Güzel. Tamam. Hocam ne oluyor? Granny buradan çıkarsa bak. Ya ne oluyor? Spamlandı mı buraya? Kastı ya. İskelet de kusuyor abi. Hep böyle oluyor. Kafayı yedirtiyorlar. Neyse, aslında sıkıntı yok. Güzel oluyor. Aksiyon oluyor. Aksiyon. Ver kardeşim şunu. Aynı hatayı ikinci kez yapmayak da. Bu sefer tedbirli. Sanki burada değil ha. Allah Allah. Sanki harbiden bu sefer burada değil. Tamam abi. Hard moddayız abi. Zor moddayız. Tamam. İyi. Hatayı tekrarlamadık. Güzel oldu. Ya neredesin abi? Sen var ya döveceğim ha. Mutant kafalı ya. Gerçi o da hakaret olmadı sanki ama. Araba. Arabayla mı? Tamam, arabayla kaçıyoruz abi. İlk hangi kapının kaçış yolunun eşyası gelirse onunla basıyoruz. Bakalım. Çekiç gayet güzel. Oturtma. Pardon. Ne diyor? Galiba kendimi sıkıntıya soktum. Ya bu nasıl bir... Lan hızlıydı bu, sakin. Buradan çıkarken yakalanabilirim. Devam. Basitsin Granny.
Ver şunu artık. Güzel. Daha gelememiş bile. Abi kimlerle vs atıyorum ya. Adamın evin içinde yarasa geziyor. Satranç geldi Granny. He, gayet güzel. Alayım ben bunu şuradan. Ya oğlum senin yüzünden yakalanacağız. Harbiden yakalanacağız gibi ha. O zordu. Basitsin Granny. Şimdi bir tahmin atalım abi. Allah. Lan bunu Granny sandım senin var ya ben. Gelmiyor bu. Ne oluyor abi? Şimdi bir Slendrina'nın çocuğunu canlandırmam lazım. Çünkü canım çekti. İkisi de yapma. Bir saniye, burası değil. Önce burası. Şimdi burası. Çok güzel. Bunu atayım ben buraya. Yapabilir miyiz? Lan bakayım, belki Granny bundan da gidiyordur. Gitmiyormuş. Slendrina'nın çocuğu ne yapıyor? Görüş mesafesi epey bir fazla yani. Teddy'nin orada olabilir mi silah parçası?
Muhtemelen yakalanacağız. Mutfağa bir girişelim. Allah. Ama yani o kadar da değil yani. Sen beni dinliyorsun. Yani sen ne yapıyorsun? Bak şimdi. Vurdu kafama bir 24 saat. Hadi bir 10 saat kaçmaya çalıştık diyelim. Yakalandık diyelim. Tamam mı? 14 saat ne yapıyorsun sen? Sopana mı bakıyorsun? Sopanı mı izliyorsun yani? Ben siz ne yapıyorsun? Bak kafasını ne zaman çevirecek? Tak. Üçüncü adım galiba. Seni döverim ha. Seni yerim ha burada. İskelet yukarı çıkıyor. Ya sen var ya. İki tane mi var lan bunlarda? Yapmamız gereken şeyler. Yapmamız gereken şeyler çoğaldı. Mutfağa gidelim. Kapanı ne yapmış? Kapanı var ya. Üstüme fırlatmış ya. Silah parçasını al artık. Hah. Eğer buradan çıkıyor olsaydı kötüydü yani. Kaçarken yapayım mı lan bunları? Artık seninle bir işim kalmadı kardeş. Aa, bu hareket etmiyor lan. Oha. Allah. Lan çekil. Abi yakalandık. Bu ne abi? Hayvan gibi kasmaya başladı bu gelince. Çekici nerede bırakmıştık onu hatırlamam gerek. Galiba burası gibi geliyor abi. Bu deli gelmesin ya. Bu arkasını dönecek. İnşallah buradan geçmez. Eğer buradan geçerse bittik demektir. Bekliyoruz. Buradan geçmedi.
Şunu bir yapmamız lazım. Fare kendime getirdi abi. Bak. Aşağıda da bu olursa. Bunu nasıl yaptı? İşimiz biter. Adam buraya kutu atmış. Oha, uzun zaman oldu lan bunu almayalı. Bu da basit abi, bu da basit. Bu da kolay. Abi adamlar demiş ki basit bir oyun yapalım, adı da Granny olsun. Bu kadar. Aa, böyle bir işim yok. Aa, varmış lan. Kanalizasyon kaçışındaki şey zannettim lan bunu. Atalım abi bunu buraya. Selam. Görüşürüz. Ha, görüşeceğiz diyor. Çok pardon. Pardon, tabii ki görüşeceğiz dedim. Görüşürüz herhalde yani. <laughs> Ama sen de yani beni kollarınla, örümcek gibi kollarınla sarmalamazsan ben de görüşmek isterim yani. Allah Allah. Kalk artık ayağa. Ses kayması yok, hayır. Bir midir iki midir? Atacağız ha. Ha, çok güzel. Oo, psikopat geldi. Hop. Gir artık. Buraya gönderelim bunu. İt müziği gibi. Burada mıdır ya? Allah. Nereye geliyorsun ama? Abi az önceki videoda bununla öpüşüyordum ya. O video silindi. Basit basit hareketler yapıyorsun abi. Niye böyle yapıyorsun? Şimdi bir tanesi Granny'nin lağımının olduğu yerde silah parçası. Bir tanesi de direkt arabanın orada. Şimdi bunu atıyoruz.
Attık. Tamam. Bunları da atlatacağız. Dördüncü gün. Bence yaparız. Bence yapılır. Yaparız. Yaparız ne abi? Sanki siz bana yardım ediyorsunuz. Sanki. Ben deyince. Üçüncü adam mıymış bakalım. 1, 2, 3. Üçmüş. Şimdi niye dondum lan ben? Allah. Hocam dördüncü günde bu oyun bitiyor. Bu ne? Ha. Doğru doğru. Sen tükür tükür, senin içinden geçeceğim. Gerçi buna bir şey olmuyor değil mi? Ah. Lan kapıdan kaçma isteği geldi şunu görünce. Sakin ol. Gel lan buraya gel. Lan. Yok mu yoksa bu? Senin var ya. Ben yere atacaktım parça. Basitti. Kolaydın. Kolaydın. Kasma. Seni de vururum. Eğer sen bana dokunabiliyorsan ben de sana dokunabiliyorumdur yani. Bu da burada kalmış. Ne oluyor? Lan bunu var ya böyle bitirirsen. Basit. Sen neredesin lan? Lan ne oluyor burada? Neredesin oğlum? Lan çarpıyor musunuz oğlum?
Bakalım buradan ne çıkıyor. Aa, ben burayı açmadım ki. Ben buraya da mı girmedim? Aa he lan, o da önceki oyun. Abi dur ne olur. Ya bir dur. Yo, ben buraya girdim. Ya ne oluyor ya? Benim makası almam lazım. Ya ne oluyor? Dur geliyor vallahi dur. Ya böyle bile vuruyorum ya. Çekil be. Gerizekalı kolaysın. Lan tutma elimden. Ya, lan seni burada yerim ha. Ya bu da geldi. Sakin ol. Oğlum. Ya. Ya sen de bir git, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Buraya gel. Lan orası değil. Ya gelme ne olur gelme. Tamam sakin. Sakin. Vallahi sinirleniyorum ya. Böyle oyunu bitirirsem var ya bana altın madalya. Pardon. Ne diyorum? Kıyafeti ıslandı suya girince. Basit de. Güzel, güzel. Araba çekil, çekil. Araba parçası. Ya bir dur ya. Vallahi yok ben böyle bitiremem ki. At artık. Bir ses var. Hop. Yapma. Çok güzel. Vallahi vallahi ya. Kardeşim 30 saniye miydi lan senin bu süren? Bak takma burna bak. Lan ne oluyor? Senin o takma burnuna var ya. Lan sopaya bak ya. Bu sopayla beni dövüyor abi. Sopayı alırım ben. Basit yani. Kung fu yani. Onu buraya kuralım artık. Eğil. Ha, geliyor. Gene geliyor o zaman. Al bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Ben benzini patlattım ki. Boşuna yapıyorum lan ben bunu. Oğlum ben harbiden benzini patlattım.
Anasını. Ya bir dur dur. Şuna bak. Bak bir daha olacak. Oldu az önce. Oğlum ne yaptık ben ya? Ne yaptım ya? Boşuna yapıyorum ki. 3 tane parça kalmıştı mavi anahtar. Şu arabanın önüne takılan bir şeyden sonra benzin bitiyordu. Ama ben benzini şurada patlattım. Kapıdan mı kaçacağız? Böyle mi? Oğlum imkansız ha. Bu kasışla kaçamam ben. Ama zevkli, deneyeceğim. Sakin ol abi. Bu nasıl bir örümcek? Aklıma bir şey getiriyor ama. Tamam, bu dursun abi burada. Bahçeye gitmemiz lazım. Çekilmedi. O basitsin Granny, böyle bile kaçıyorum ya. Vallahi sen var ya, git kendine bir kovalama eğitimi al. Hadi. Yakalama eğitimi daha doğrusu. Çünkü kovalama var sadece sende. Ver şunu. Allah'ım. İç bunu. Soğuk soğuk. Çekil lan. Kafasız. Müthiş. Müthiş, harika. Kapıdan kaçmış. Kaçarım yani. Basit aslında. Bu kasışla kaçarım abi. Gene. At şunu artık be. Ya dur ya. Ver bakayım, şurada belki lazımlık bir şeydir. Ah. Pardon. British said. Kuş yemi. Aha güzel. Arabanın bir parçası da buradaydı tabii ki. Aha çok daha güzel. Ya bir dur ne olur ya, yeter ya. Merhaba geri zekalı. Pardon.
İsot. At bunu buraya. Eğil. Devam. Ne oluyor? Örümceği bir daha gördüm ama. Görürüz. İskelet hala buradaysa. Lan oğlum kasış yüzünden. Ya bir dur, ne oluyor lan? Çekil, kamera kaydı. Vallahi geliyor. Vallahi bitti. Oyun bitti. Vallahi dedim o kadar ama bitmiyormuş. Vallahi. Granny vallahi geri zekalı. Onu bir söyleyeyim yani. Tamam. Üst kat abi. Üst kata gitmek isterdim. Ne dersin bu işe Granny, gördüm seni. Ya açıl be geri zekalı fare. Zordu ama zordu. Bu kasışla bu oyun zordu. Aa, bitmemiş. Son şans. Vezirimi kaybettim ama kaleyle de bir şeyler yapabiliyor mu gibi görünüyor mu? Bakalım kale neler yapacak. Oo, hayalet sen uçmuşsun. Hocam yeter lütfen. Ya vallahi yeter. Dur. Aşağı mı düştüm sen? Ya ne oluyor? Dur dur dur. Bir saniye, bu böyle olmaz. Ver artık. Neredesin kamera? Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? Galiba çok problemli bir yerde kalmıştık ya. Bak kasış neredeyse gitmiş. Neden? Abi ses. Çünkü telefondan bir sürü saçma sapan şey sildim. Gel bakayım, gel gel. Basitsin artık. Zaten basitin daha basit oldu. Telefondan bazı video ve fotoğrafları sildim. Böylece artık çok kasmıyor. Basitti yani. Çok kasmıyor ama hala kasıyor biraz. Ya abi yapma ya. Kapı lazım bize. Düşünelim. Herif matı yemedi. Ne yapacağız? Basitti.
Neler kalmış abi? Kod. Kırmızı anahtar. Ona harbiden ihtiyacım varmış. Geri olabilir demiştim ama unutmuşum. Diğer şeyi de yapmayı. Ya da bence bugünlük bu kadar yeter ya. Vallahi. Şunu bir alayım. Hadi zaten birazdan biter oyun da o ne? Ha, fareymiş geri. Hop. Basılsın. Ağzına. Kapan olsaydı hiç şansım yok. Kolaysın. Biter mi lan bu? Allah. Ya gelmiyor ya. At artık resmi. Nerede olduğumu çözemedim ki. Neyse zaten bıkmıştım. Bitsin abi artık. Fareler ne yapıyor? O ses neydi öyle? Lan oğlum benzini ben patlattım. Sen bunu nasıl yapıyorsun ya? Mantık hatası var oyunda. İskelet? Lan senin olmadığın bir yer var mı eşek ya? Bal kabağı düşüyor abi. Bal kabağına bile tekme attı abi. Arabayla vurdu yani. Şimşek McQueen bunu beğendi. Kafan yok oğlum senin. Tam bu kadar. Granny kafan yok.